Emel ve Ahmet'in bir teknoloji mağazasından aldıkları fotoğraf makinesi için yaptıkları ödemeler aşağıdaki gibidir. Emel ve Ahmet'in yaptıkları peşin ödemelerden sonra taksitle ödeyeceği toplam tutar eşittir. Şu taksitler bir miktarda eşitlememiz gerekiyor. Her ikisinin de aldığı fotoğraf makinesinin fiyatı altı bin T L'den fazla olduğuna göre Emel'in aldığı fotoğraf makinesinin fiyatı Ahmet'inkinden en az kaç T L daha pahalıdır diyor. Anladık soruyu. Öncelikle bir beş yüz ile yedi yüzün katlarını bulalım. beş yüz ve yedi yüz diyelim. yüze bölünür her taraf. beş, yedi. Bir de beşe bölerim bir. Burada yedi. Bir de yediye böldük mü bir. Çarptığımız zaman beş yüz, üç bin beş yüz mi yaptı? Demek ki bu iki sayının ekoku üç bin beş yüzmüş. Şimdi arkadaşlar üç bin beş yüzü baz alsak işimize yaramaz. Neden? Şimdi üç bin beş yüz T L buna desek. Bakın. yüzde otuzunu peşinat verdiğimiz zaman geriye kalan yüzde yetmişi üç bin beş yüz T L oluyor. Yani yüzde otuzu üç bin beş yüz T L olan fotoğraf makinesinin bizden yüzde yüzünün ne kadar olduğunu soruyor. Tamamının fiyatına gitmemiz gerekiyor. Bunun için de ne yaparız? yüzde birliği bulabiliriz. Yani otuza böldüğümüz zaman üç bin beş yüzü otuza böldüğümüz zaman yüzde birliğin ne kadar kapsadığını buluruz. Şunlar gitti. üç yüz elli üçe bölünür mü? Bu da bölünür. Kaç kalır? yüz, yüz on beş gibi bir şey. Değil mi? Ee, tam bölünmüyor. Pardon. üç yüz elli üçe bölünmez. Dursun bakayım bu ya. Ya otuza bölüp yüzle çarpmamız gerekiyor. Pardon pardon. Çok özür diliyorum arkadaşlar. yüzde otuzunu peşinat vermiş. He, demek ki peşinat verdiği halde üç bin beş yüz kalıyor. O zaman yüzde yetmişi üç bin beş yüz olmalı. Tamam. Düzelttik hemen burayı. yüzde yetmişi üç bin beş yüz olan fotoğraf makinesinin yüzde yüzü ne kadardır? Yani üç bin beş yüzü yetmişe bölmemiz gerekiyor. Buradan hemen elli cevabı geldi. Bir de bu yüzde birliği temsil ediyor. yüzde yüz için yüzde çarpmamız gerekiyor. Çarptığımız zaman beş bin T L yaptı. beş bini buraya yazdığımız zaman işimiz görülüyor mu bakalım. altı bin liradan fazla olmalıydı. O yüzden beş bin lira bizim işimizi görmez. O halde üç bin beş yüz değil, üç bin beş yüzün başka bir katını almamız lazım. yedi bin alabiliriz. iki ile çarptığımız zaman yedi bin. Buraya da yedi bin diyelim. Artık işimiz kolay. Şöyle büyük ihtimal zaten bu peşinat ödendiği halde yedi bin olduğu için gerçek fiyatı altı binden hayli hayli daha fazladır. Şimdi bakıyorum yüzde yetmişi yedi bin lira olan fotoğraf makinesinin tamamını istiyorum. Peşinatsız halini. Şurası bir sıfır eksik. Burayı soruyor bize. Bakın buradan nasıl bir geçiş yapabiliriz? Her tarafı ona bölsem, pardon yediye bölsem yüzde onluk kısmı bulabilirim. yüzde onluk kısım yedi yüz liradır. E, yüzde yüze gitmek için on katını alırım. O zaman yüzde yüzlük kısım on katını aldığım zaman burada yediye böldüğümüzde burası yüz lira yaptı. Burayı neden yanlış böldüm? Aynen. Burayı yediye böldüğümüz zaman, pardon ona böldük ya. ona mı böldün? <laughs> ona böldüm. Ben sol tarafı ona bölmüşüm. Sağ tarafı yediye bölmüşüm. Yanlış. Şimdi yetmişi yediye böldüğümüz zaman on yaptı. yedi bini de yediye böldüğümüz zaman bin lira yaptı. Buranın da şimdi on kat fark var. on kat fark var. on ile çarptığımız zaman on bin lira yaptı. Demek ki bir Emel'inki on bin liraymış. Bunun daha kolay bir yolu da var aslında arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? İkincisini hesaplarken kullanalım. Şurayı bir temizleyelim. Şimdi ikinci fotoğraf makinesini hesaplamamız gerekiyor. yüzde yirmisi bu sefer yedi bin T L. yüzde yüzüne gitmem lazım. Yani yüzde yirmisi yedi bin T L iken, pardon yüzde seksen. Bak yine aynı tuzağa düştüm. yüzde sekseni yedi bin T L iken yüzde yüzüne ihtiyacımız var. E nasıl yapabiliriz? yedi bini seksene böleriz. yedi bini seksene böleriz. yüzle çarparız. Hemen basit bir içler dışlar ile sonucu bulabiliriz. Burada bir sadeleştirme var. Sıfırlar gitti. Ama burada illaki sekize bölmem gerekiyor gibi. yetmiş bölünmez. yedi yüz bölünür mü? Yok. yedi bini bir sekize bölelim. Şu kenarda sol tarafta. sekize bölelim. sekiz kere sekiz altmış dört. Kaldı altı. sıfıra indim. altmışın içerisinde bu sefer yine yedi defa. elli altı kaldı dört. bir de sıfır indim. Bu sefer sekiz kere beş kırk. Çıktım sıfır. Ve burada da bir tane sıfırımız vardı. Şuradan sıfır. Artık burası sekiz yüz yetmiş beş. Bunda sıkıntı yok. Bir tane de sıfır şuradan vardı. Onun yanına da sıfır eklediğimiz zaman sekiz bin yedi yüz elli T L yaptı. Ahmet'inki de sekiz bin yedi yüz elli T L yaptı. İkisinin farkını soruyordu bize. Kaç T L daha pahalıdır? Çıkarttığımız zaman bin iki yüz elli, cevabımız B şıkkı. Umarım anlaşılmıştır. Uzun bir soruydu. Anlamadıysak lütfen tekrardan izleyelim.